Mizanda diyor terazinin iki kefesi eşit olursa ne olur? İki kefesi eşit olursa hemen cennete girmez. Bekletilir. O bekletme zarfında git eşinden dostundan bir sevap bul, ben kabul edeceğim. Başkasının sevabını hediye alırsan gel buraya koy denir. Bu da seni çok zora sokar. Anam baban senden kaçar. Allah yolunda kardeşin varsa, hac arkadaşın, ömrü arkadaşın, hafızlık arkadaşın, sohbet arkadaşın, bu vaazları dinlediğini Allah için namaza başlattı. Ha böyle. O zaman ondan bir sevap gelir. Hatta hadiste diyor ki, öyle durum gelecek ki herkes kaçacak, bir arkadaşına gidecek. Bir sevabına ihtiyacım var. Yoksa cehenneme girme tehlikesi gözüküyor. O da diyecek ki, ey gidi kardeşim, ben de muhtacım. Benim de sol taraf fazla geliyor. Veyahut da denk gelmiş. Benim de ihtiyacım var ama şimdi bu vaziyette ikimiz de cehenneme gideceğine, tehlikeye gireceğine, hadi ben bir sevap sana vereyim de sen bari kurtul. Adam sevine sevine Allah'ın huzuruna gelir. Allah mekandan münezzeh. Ona bir yerde muhatap alıyor onu. O mekana geliyor. Mevla sorar, buldun mu? Buldum ya Rabbi. Kimden buldun? Anamdan babamdan bulamadım ya Rabbi. Senin yolundaki bir kardeşimden, İslam arkadaşından buldum. Din kardeşimden buldum. Peki onun çok mu vardı Allah sorar. Halbuki Allah biliyor. Yok ya Rabbi. Halbuki Allah sormasa hiç demiyor ki o adam da eksildi ne olacak? O nereye gidecek? Onu da düşündüğü yok. Kendini kurtarmış ya. Mevla buyuruyor ki onun çok mu vardı? Yok ya Rabbi. Onun çok yoktu ama o beni tercih etti. Rabbim buyurur ki peki o kul cehenneme girme tehlikesi var iken, ateşte yanma tehlikesi varken seni tercih etti de bana yakışır mı şimdi onu cehenneme atayım? Tut kul arkadaşının, kardeşinin elinden ikiniz beraber gidin cennete. İnsanlar İslam kardeşlerinden çok istifade edecekler inşallah. Allah için kardeş olalım. Allah için birbirimizi kardeş tutalım inşallah. Rahman. Evet. Efendim, ama bazen ahiret kardeşi olmayanlar da var biliyor musun? Bu dünyadan ahirete gider adamın ahiret kardeşi bir tane Allah yolunda kardeşi yok. Bunlar ne olacak meselesi var. Bir bekletilme var. O bekletilme neticesinde üzüntü ve telaş var. O telaş neticesinde tabii, o üzüntü neticesinde bazı günahların eksilme durumu söz konusu olur. Rabbim biraz onu üzer, biraz ona cilve yapar, bekletir, sıkıntılar çeker. Araf denilen, ne demek? Sevapları, günahları denk gelenler Araf denen, Araf suresi de var. Cennetle cehennem arasında bir süre kalırlar. Ama o beklenti de onlara var ya, cehennemden zor gelir. El intizar eşeddü minennâr. Beklemek ateşten zordur. Allah beklemeden direkt cennete gidenlerden eylesin inşallah. Ama sonunda yine Araf'ta kalanlar nereye giderler? Yine cennete giderler inşallah. Evet.